Evet, gördüğünüz gibi işgal edilmiş bir belediye var. Halkın iradesini ipotek almak için adeta bugün demokrasinin ayıbı olan bir durumla karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi işgal edilmiş polisler, milletvekillerimiz içeri girdi, tartaklandı. Buradaki halkımızın tepkisi ortada. Halk iradesinin gaspıyla demokrasiyi tamamen ortadan kaldıran bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Elbette ki halk iradesine ipotek koyan anlayışa karşı biz tepkimizi ortaya koyacağız. Demokratik bir gelecek için mücadelemize devam edeceğiz.
Nasıl tebliğ edildi başkanım? Kayyum uygulaması tebliğ Nasıl tebliğ, hangi saatte tebliğ edildi size?
Efendim? Saat 5.30'da telefonla aradılar. Bir tebliğat var dediler. Onun üzerine kapıya geldiler. Tebliğatı yapıp döndüler. Ya bir aramaya geçmediler. Öyle bir şeyle.
Sayın Türk, Bakanlığın yaptığı açıklamada bu konuda Kobani davasında yargılandınız, Kobani davasında
Ya Kobani davasından yargılanıyoruz. Cezanın verilmesi önemli değil ki. Daha bunun Yargıtay aşaması var. İstinaf Mahkemesi aşaması var. Ama yargılandığımız dönemde aday olduk. 2011 yılında Siirt'te yaptığım bir konuşmayı göstermişler. Burada daha önce takipsizlik kararı verilmiş. Aradan yıllar geçtikten sonra tekrar bu davayı takipsizlik kararını ortadan kaldırmışlar. Ve zaman aşımına uğramasına rağmen bunu halen böyle tutuyor. Yani o dosya 13 yıl geçti. Zaman aşımına uğramış. İşte gerekçeleri hazırlayarak bu şeyi yapıyorlar.
Şu anki gerginliğin sebebi ne Sayın Başkanım?
Yani işte işgal edilmiş insanlarımız bunu protesto ediyor yani. Halkımız protesto ediyor. Haklı olarak halk iradesini ortadan kaldıran anlayışa karşı tepkilerini ortaya koyuyor. Evet, teşekkür ediyorum.
Sayın Türk, son bir soru olarak son dönemde hükümetten Kürt meselesine dair çözüm sinyalleri veriliyor.
Ya işte
yanıtlar verdiniz ama bir taraftan da bu kayyum adımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani normalleşme dedikleri herhalde bu. Yani bu görüntüler normalleşmenin ne olduğunu açık bir şekilde gösteriyor. Öyle diyelim.